Serin biraz ama yine de sıcak, fena değil. Ayaza nispet var. Yavruların hepsi hoplayan, dibine zıplayan. Pişt. Pişt. İnce ince. Oldu olacak. Geldi gelecek. Bakıyoruz bakalım. Yavrular da buralarda geziyorlar böyle. Bunlar da olacak. Gel lan Tosun. Sen de gel gel. Hava iyi serin şaka maka. Aleykümselam Salim. Eyvallah kardeşim, hayırlı pazarlar olsun. Hep 2, 3, 4, 2, 3, 4 kafayı kaldıran geziyor öyle. Çalışa koysunlar. Geldi mi Yasin abi? Bak şu yukarıdaki arkadaki şu kuş, şu kafayı kaldıran var ya bak şu. O da sayma yavru, takkalı yavru. Acayip atmalar var bu kuşların Salim. Bu da şımaracaklardan. Kafayı kaldırmaya başladı. 4, 5. Aferin. Ha, sıklaştırmaya başladılar. Evet. İnce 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 çalışıyorlar bakalım. Bunun hiç uçmaya da adı yok hiç. Ne kadar tembel bir kuşsun sen ya. Heh, taklayı da çevirmiş iyi, aferin. O taklayı çevirdiyse vallahi takkalı iyi olacak. Salim iyi de biniyor. O terasa saldırması lazım normalde olan. Yeri sevdiyse iyi, gözün aydın. Hadi bakalım. Abi bunlar uçak koysun. Bunları bir kollayalım. Bir tane o dumanlımız var. Onu teke atacağım. Dişi. Bir de erkek var. Uçak koysunlar bakalım da. Allah takkalı iyi çalışıyor. Maşallah var. 6 7 biri nerede? O yandan geliyor. 8. Tembel de arkadan geliyor ince ince. Şunun kafa esintilendiydi. Düzeldi. O da 15 Temmuz'un yavrusu. Baksana kafa eğri eğri. Hop 1 2 1 2 o da çeviriyor. Ersin aleykümselam. Ne yaparız? Soğuk sıcak dinlemiyoruz. Kuş uçurmaya çalışıyoruz Ersin.
Takkalının arkadan gelişe bak. Gürbüz aleykümselam. Vallahi takkalının gelmeye bak. Çok tatlı atlıyor kuş. Yoldu. Eşe vur eşe. Ali enseye düşsün. Eşe. Abi takkalıya baksana ta nerelerde çalışıyor. En yukarıda o. Bunların hepsinin üstünde uçumu. Bulut da alıyor veriyor. Aslında öbürüyle atsaydık onu iyiydi. Kızıl Arslan aleykümselam. Eyvallah kardeşim, işin rast gelsin. Vallahi Salim bir gelmeleri var. Emin ol vallahi çok güzel geliyor. Bu kuşların atmaları ayrı bir dünya. Gel, gelin bakayım gel. Gel, gel, gel. Kızar kızar. Kızgın o at. Gel, gel, gel. Gelin bakalım gel. Sizlerin bak takkalıyı görüyor musun? Gel. Gel, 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 gel. Gel içeri girin lan. Şşş, bak o da orada bekliyor kümesin ağzında. Yürü. Kümesine yürü. Ben sana gelme buraya demedim mi? Ne bağırıyorsun lan sen? Sen ne bağırıyorsun? Sen ne bağırıyorsun oradan? Kime bağırıyorsun? Allah aşkına. Al bunu yanınıza çağırın. Gel. Gel, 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 gel. Çağırın bunu yanınıza. Git, yürü. Yürü, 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 yürü. Yürü kankilerin. Var mı burada içeride uçmamış daha? Aa dişi. Ben diyorum eksik var bunların içinde. Gel, gel, gel. Sinan'ım aleykümselam. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Kalktı mı dumanlı? Gel. Gel. Bunda kafa dönük dönük. Mücadele edeyim diye uğraşıyor. Gel. Girme içeri, girme. Şşş. Kime diyorum ben? Çık dışarı. Dışarı çık. Ben sana diyorum sana. Ne la o? Çık dışarı. Elleme gel de kuşlar yerine girsin gel. Bir de senden uğraşıyoruz ya. Ananla bir uğraşıyoruz. Senden bir ayrı uğraşıyoruz. Ne yap? Dişi, öbür dişi.
Çalışın, yürüyün bakalım. Ha, yana döner geldiydi, gitti geri geldi bak, aferin gel. Ha, yabanilerin arasına gidiyor bak, o doğru. Gel oğlum işte burada. Sinan o da 2-2 çeviriyor. Aferin, aferin, aferin. Allah nasıl düştüğünü göremiyoruz. Gel, gel, gel. Salim bunların düşmelere bak lan. Vallahi bak nasıl düşüyorlar böyle. Sinan bunlar ayrı bir şey olacak lan. Maşallah. Vallahi ayrı bir şey olacak bunlar. Öyle böyle değil. Baksana. Hoplayan, zıplayan, çalışan, çalıştıracak. Olacak. Salih aleykümselam kardeşim. Vallahi. Gelin gel. Hepiniz birden gelin ha. Heh. Gel yana döner de yabanilerin arasında geziyor. Gel. Gel buradayız gel. Tabure nerede bizim? Şöyle oturalım. Abi şu tabureyi alalım. Şurada sakin şurada oturak abi. Salim ne yapıyorsun? Allah gök yavru da bulutun katında. Hopluyor, zıplıyor, debeleniyor. <laughs> Yerken ulan. Gel, gel, gel. Gel. Şapşaplar bile uçmaya başladılar. Aferin size. Kar çok mu lan? Dün bir yağdan ha bitti işte. Yerde ince bir kar kaldı öyle. Başka bir şey yok. Ayaz var. Hava iyi herhalde Salim orada. Burası serin biraz ama Allah aşkına gelmeye bak gök yavrunun. Evet. Aferin.
Aferin ha. Hırslanan hırslanana. Bolu normal kardeşim. Gel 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 gel. Gelin bakalım. Gel gel gel. Şu gök erkeğe. Apo hoş geldin. Şu gök erkekleri indireyim abi. Bunların uçmaya da yok. Dumanlı erkeği de tek kaldıralım. Dişi uçuyor. Çalışıyor yukarıda. Dön o zaman. Mevlana gibi bu yana bu yana döneceksin. Gel. Gel gel gel. Şapşapları görüyor musun? O indi. Sen de gel. Gel. O hangisi? Aferin lan çatala bak. Ulan canlıyı açtık. Herkes telefona sarıldı sabah sabah be. Gel gel gel. Aferin ha. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gelin bakayım gel. O tarafa gitti miydi? Çekmiyor. Bu tarafta iyi de. Gel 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 gel. Hah, yana döner de geldi gel. Bu da kendi geldi. İki iki çeviriyor. Kafayı mufayı yormuşlar. Aferin makineli gibi döşüyor vallahi var ya. Hah, Gökte oradan gel. Yürüyün içeri. Yabanileri salarız biraz sonra. Siz uçak oyun. Keyfe bak şunlarda kapı. Bunlar da keyfe bir bak şunlarda Allah aşkına. Apo şu senin ufaklığına benziyor oğlum. Hani yürü yürü yürü. Kümes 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 kümes. Ha, havada uçanlar uçuyor. Siz kalın içeri.
Evet, şöyle netleştiririz abi. Şşş. Kalkın lan. Salim, dumanlının gelmelere bak şimdi. Nerelerden atlayıp geliyor Salim. Hani kuş vallahi nereden atıp geliyor var ya. Bildiğin böyle 400-500 metre desek yeridir. Gök erkek de dolduruyor lan kötü kötü. <laughs> Küçüklüğüne diyorum oğlum. Şu korkak korkak duruyor ya şu. Sen köpeğe benzetmiyorum lan. Bakışını diyorum. Şöyle mayıl mayıl bakıyor ya ufak ufak. <laughs> Köpeğe niye benzetiyorum oğlum? Küçüklüğüne benziyor diyor. Şöyle bakıyorsun ya öcül öcül. Şşş. Lan yabanilerden kurtulamadık be. Aferin, çatal da iyi çalışıyor. Garip garip, o da garip diyorum ya senin, baksana. Hepsi sırtına bineyim diye uğraşıyor. Aferin duman. Vallahi Salim bu iyi olacak. Makineli gibi tarıyor şerefsizim var ya. Bunlara ayrı bir çalışacağım. Kanat çırpmaları çok hoşuma gidiyor bu kuşlar. Şöyle oturayım, hava nasıl serin. Allah. Uçak uyusunlar bakalım. Evet abi. Allah nasip ederse akşam 9'da canlıdayız. Kimse bir yere kaybolmasın. Bugün güzel kuşlar değerlendiririz. Apo bak bir de bozdumanlı kirli geldi. O da senin mi Apo, gidiyor. Pişt. Pırıltı verdi miydi düşüyor bak Apo. Saymalardan. Diyor la kafaya şapka giydim ya dayı baksana. Kazak, gömlek, kazak üstü kazak, kafa şapka. Artık 10 senedir darbe yiye yiye burada alıştık. Bir şey olmaz demiyoruz. Böyle hava güneşli de olsa şapkayı takacağız mecbur. Aferin yavrum. Gök bir yanda, öbür gök bir yanda, dumanlı bir yanda. Vallahi atmaca görmüş gibi nasıl geziyor böyle. Evet, beğeniye basmayanlar. Apo bu kuşu yakından mı görmeni isterim Apo. Dumanlı yavru Allah nasip ederse yakından mı görmeni isterim bu kuşu.
Bildiğin mermi gibi dönüyor vallahi var ya. Aferin. Aferin kızım. Aferin canını yerim. 3 4 3 4. Güneşin çocuklarından bir dişi yavru vardı. Sinan abine verdim. Sinan burada mısın lan? Gökbenekli bir dişi yavru vardı. Sinan abine verdim. Oradan alabiliriz verirse. Aferin kızım. Sinan ben veririm dersen ona uçur diye verdim. Çok güzel bir gökbenekli yavru vardı böyle. Taklayı çevirdi, yüzüne yüzüne de hızlandırıyordu. Ya çoğalsın da verelim. Dayı bir de oradan ne bozdumanlı mı geziyor? Ne geziyor? Gel gel. Gel. Aferin kızım. Yapıştır. Aferin. 3, 4. Hah, böyle çalışacağız ince ince. Yapacak bir şey yok. Çatal da hızlandırıyor. Çatal da hızlandırıyor. Hadi bakalım. Yani o kadar yabaniye normal. Çok cilveli olacak ama Apo. Öyle vallahi iyi kanat çırpıyor şaka maka. Çatapata çatapata. Gel. Gel. İyi kanat çırpıyor dayı. Gel. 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 Hadi. Ah, kar da başladı. Aha da kar da başladı. Gel. Bu da inişi Salih. O da inişi dayı. Bugün biraz daha doldurmuş. Aferin kızım. Vallahi aferin. Aynen öyle. Vallahi çok güzel. Dişi abi çok hareketli. Altı üstü böyle darta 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 bana mısın demiyor. Erkan hoş geldin. Aleykümselam. Kötü o kümesçi. Gel. Gir kümese gel. Sen oraya sokalım, bir de dumanlı erkeğe uçuralım. Gel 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 gel. Gel kümese kümese gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dumanlı erkeği de doyurtturduk karnını lan içeride. Uçacak kuşu da. Yürüyün hadi. Yürü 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 yürü. Sen gel içeri. Yürü, gel içeri. Azıcık dursun bakalım. Gel. Kamışlı aleykümselam. Şşş. Hasta hasta yürü lan. Şşt. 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 İbni ev bak hele ya. Yürü. Kar düşmeye başladı. Apo. Havanın sıcaklığına bak. Kar yağıyor mübarek. Fındık. Şşt. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Ömer hoş geldin. Nereye gidiyorsun sen? Gel yanıma gel. Erkek iyi olacaktı. Kanat dokundu Apo baba. Allah. Dişi yolladık. Dumanlı erkeğiyle kırdıydım. İyi mesafe yakalıyordu. O gün bir 4,5 saat uçtu, perişan etti kendini. Yazın yazın.
Pastacılar öyle yapıyor. Cillop gibi çıkartıyor araba. Yok lan ne yumuşaması, nasıl ayaz var ya. Hayır. Nasıl ayaz? İçeri yatın, içeri girin. Hava soğuk. Ya kapattığı kapatacağı orada dursun dayı. Gel. Kapattığı kapatacağı orada dursun dayı. O uçak koysun bakalım dayı. O daha çok uçar. Hava serin. Abi akşam saat 9'da hep beraber canlıdayız. Kimse bir yere kaybolmasın. İyi kuşlar atacağız. İhtiyacı olan yazsın. Hatta beyaz dişiyi de atayım, o da uçsun. Apo dönecek. O da iki kafayı kaldırıyor ince ince. Nasıl kızmış şuna bak Allah aşkına. Taklatan kuş kızar mı böyle? Uçun ikiniz de. Çalışmaya devam. Abi. Kaçmasın dayı, ne bak. Çok çalışkan bir kuş aslında, kaçmaz da oyundan dayı ama her döndü atlıyordu. Şunları içeri atayım. Hadi içeri. Oh keyfe keder şunlara bak bakayım. Apo. Apo şöyle bir ekran resmi alacağım. Ne yaptı o enayi? Nereye gitti lan Apo? Vallahi var ya. Şapırtıyı duyuyor. Gel gel. Gel. Gel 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 gel.
Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, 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 gel. Hayırdır pılı pırtı toplamış gelmişsin başkan? Aleykümselam.
Yok ya, bunlar şu şeye bırakacağım bizim yeğeni de.
Hoş geldin. Yeğenim hoş geldin. Aleykümselam.
Bunda duracak. Yer kalmadı.
Delikanlı hoş geldin. Selamun aleyküm diyeceğim. Bir topluma girdi miydi? Yeni gittiğin yere. He, aleykümselam. Sen öğretmiyor musun babası bunları?
Öğretiyoruz da unuttuk
He, unutmayacak öyle.
Sen ne yapıyorsun?
İyi kardeş, kuş uçuruyorum, ne yapayım? Vallahi dumanlıyı bıraktım. Bunu bıraktım. Şuna baksana abi. Martımız hepsinden çok. Bir selam ver. Ben geldim de.
Selamünaleyküm.
Kimsin? Kendini de tanıt.
Acemi kuş arkadaşlar tanır ya.
Acemi kuşçu. Nereden tanıyacak? Denizimiz yok. Martımız çok Apo. Her taraf martı. Şöyle çekivereyim. Kaynıyor cayır cayır. Gel bakayım gel. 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 Biz yabanilerden çok. İşte bizim kuşlardan çok yabaniler var. Gel.
Beyaz gösterse.
He?
Beyazlar meşhur dayının.
Yok abi, beyaz
Aynen. Uçmaya da adı yok beyazın baksana. Bu da olur olur da dur bakalım ne olur. Abiler görüşmek üzere bakalım. Allah'a emanet. Martı ne mi arat? <laughs> Oğlum.
Var mı burada göl mü?
Ha?
Var mı burada su?
La olmaz mı? Beypazarı çayı var. Göl var. Şurada Çubuk'ta Karagöl var. Kazanda baraj var. Kuş içinde şura 10 dakikalık yer.
Vallahi
10 dakika bile değil. Ne diyor Melih Gökçe, dinlemedin mi hiç? Beypazarı Ankara kuş bakışı 13 dakika diyor. Kuş bakışı. 13 dakikada gidiyormuş kuş. Öyle hesaplıyorlar yani yok. Gel gel gel. Bak paçalı yabani görmedim deme. Şu bizim paçalı yabani. Bak kalkan var ya.
Sen mi?
Yok dışarıda bir de takkalımız var.
O mu yabani?
O da yabani. O da gelir şimdi. Gel gel gel. Aferin gel. Yapıştır. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Olacak.
Bakın da yabani gördün mü? Baksana şunlara nasıl parlıyorlar.
Ha?
Bizim alışıyor böyle yabanla.
Açlık böyle bir şey.
La burada da deniz. O şu bu dolu. Abi çay demledik. Aşağı inelim kardeşim abi çay ısmarlayayım. Aman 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 aman. Dur sakin sakin. Kanatları kestik diye beni heyecana kaptırma öyle. Gel. Al. Bunlar hiç uçmadan kendi kendine. Yabaniler kıran kırana bir de şu hasta zıkkım baksana. Dur lan. Yabaniler hepsinden gönüllü. Kuşlara bile yem bırakmıyorlar. Abi görüşürüz bakalım. Allah.